Bugün sizlere bayram kahvaltısında eşlik etmek istedim. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Tabii siz bu videoyu izlerken belki de e, o sofrada, kahvaltı sofrasında olmayacaksınız ama hem yaz hem bayram hem de pazar günü olduğu için muhtemelen dinlenme modundasınızdır diye tahmin ediyorum. O yüzden bugün beynimizi öyle çok zorlamayacak, aksine hem onu rahatlatacak hem de vücudumuzu dinlendirecek bir konuyu seçtim ve şu anda onu yudumluyorum. Konumuz çay değil, öyle gözüküyor ama bu rooibos. Rooibos Afrikaans dilinde kızıl çalı demek. Çünkü rengi kırmızıya benzeyen bir çalının dikenlerinden elde ediliyor. Aynı çay demler gibi demleniyor, rengi de ona benziyor ama çaydan en önemli farkı içinde hiç kafein olmaması. O yüzden ben normalde kahvaltıda değil de akşam yemeğinden sonra içiyorum. Hem rahatlatıyor hem de çay ya da kahve gibi uykunuzu kaçırmıyor. Şöyle bir rutinim var. Sabahları kahvaltıda çay içiyorum. Öğle saatlerinde bir fincan kahvemi alıyorum. Hatta eğer imkanım varsa kahveyi içtikten hemen sonra bir yirmi yirmi beş dakika kadar, tam olarak yirmi üç dakika uyumaya çalışıyorum ki daha önce size bu teknikten bahsetmiştim. Kahvuyku adını vermiştim bu tekniğe. Akşamları da rooibos'umu içiyorum. Çünkü vücudunuza çay ya da kahveyle beraber kafein girdiği zaman bunun etkisi on saat kadar devam ediyor. Dolayısıyla eğer saat yirmi üç civarında uyuyorsanız öğle saatlerinde on üç gibi artık bu çay kahve içme işlerine bence bir ara verin ya da bırakın. Daha sonra akşamüstü yine canınız çekerse bunun gibi çakma çay içebilirsiniz. Şimdi çakma çay dedim ama rooibos belki de bizim bildiğimiz o gerçek çaydan çok daha eski bir içecek. Son on yılda modern dünya tarafından bir ana akım haline gelmeye, adı duyulmaya başlandı. Ben de ilk kez iki bin on iki yılında Güney Afrika'da Cape Town kentinde içmiştim. Orada Afrika'nın en güney ucunda Antarktika'ya en çok yaklaştığım kıyılarda gezerken penguenlerden sonra beni en çok heyecanlandıran keşif bu çay olmuştu. Çünkü dünyada sadece o bölgedeki dağlarda yetiştiğini öğrendim. Biliyorsunuz dünyanın sadece belli bölgelerinde yetişen canlılara, bitkilere endemik deniliyor. İşte rooibos sadece elli kilometre kadar uzanan bu dağların eteklerinde yetişen çalılardan elde ediliyor. Başka bir yerde neden yetiştirilemediğini bilemiyorum, bulamadım sebebini. Çeşitli denemeler yapılmış ama başarılı olamamışlar. O bölgedeki lokal mikroorganizmalarla simbiyotik bir ilişki içinde büyüdüğü iddiasına rastladım bir yerlerde ama bu da herhangi bir kanıta dayanmıyor. Güney Afrika'daki bir kafede rooibos'umu ilk kez yudumlarken öğrendiğim bir şey beni gerçekten çok şaşırtmıştı. O da oranın yerlisi olan Khoisan halkının belki de bu içeceği yirmi iki bin yıldır bildiği gerçeğini öğrenmekti. Bir zamanlar dünyadaki en büyük insan topluluğu onlardı, Khoisan halkı. Güney Afrika'da Kalahari Çölü ve çevresinde yaşayan avcı toplayıcı çalı insanları.
Pretty, dainty, small and graceful, the Bushmen.
Bizim için son derece zorlu olabilecek koşullarda onlar binlerce yıl boyunca var olmayı başardılar. Bizi susuzluktan öldürebilecek yerlerde onlar suyu, sıvıyı çok farklı yerlerden toplamayı öğrendiler.
They know where to dig for roots and bulbs and tubers, and which berries and pods are good to eat.
Sabah erkenden bir önceki geceden dikkatlice yerleştirilmiş yapraklardan çiğ tanelerini toplayarak ya da bir tüy otunu su deposu yaparak hayatta kaldılar. Dünyadaki en mutlu insan topluluklarından biri olarak yaşadılar. Düşünsenize, suç yok, ceza yok, şiddet yok, yasa yok, polis yok, hakim, lider ya da patron yok.
They believe that the gods put only good and useful things on the earth for them to use. In this world of theirs, nothing is bad or evil.
Rooibos bitkisini binlerce yıl önce keşfetmiş bu insanların bir kısmı hala Kalahari'de minik aile grupları olarak yaşamaya devam ediyorlar. Genellikle dünyada başka insanların olduğunu bilmeden, tam bir izolasyon içinde.
Sometimes they hear a thundering sound when there are no clouds in the sky, and they assume that the gods have eaten too much again and their tummies are rumbling up there.
Bunlar çok nazik insanlar. Bir çocuğu hiç cezalandırmaz ya da azarlamazlar. Bu yüzden çocuklar çok usludur. Oyunları bile şirin ve yaratıcıdır. Ailenin ete ihtiyacı olunca avcı okunu uyuşturucu etkisi veren bir maddeye batırır. Dolayısıyla bir geyik vurulduğunda sadece küçük bir acı hisseder ve sonrasında hemen ok düşer. Geyik de kaçar ama biraz sonra sersemler ve koşmayı bırakır. Bir süre sonra uykuya dalar. Avcı geyikten özür diler. Ona ailesinin ete ihtiyacı olduğunu açıklar. Onları diğer tüm ırklardan ayıran esas farklılık mülkiyet anlayışlarının olmaması. Çünkü yaşadıkları yerde sahip olunacak bir şey yok. Sadece ağaçlar, otlar ve hayvanlar. Yani çok narin bir dünyadalar. Etraflarındaki hiçbir şey taş, çelik ya da beton gibi sert değil. O insanlar için her gün yaz, her gün bayram, her gün pazar. Sadece içtikleri rooibos çayı yüzünden değil, yapmaları gereken herhangi bir şeyi onları hatırlatan bir takvim ya da saat olmadığından. Sizlere tasvir ettiğim bu mutlu hayata ait görüntüler bir belgeselden değil, bir filmden alıntıydı. Ve bu filmin baş kahramanı olan Bushman'in bu gelişmiş ilkel hayatı bir gün çok ilginç bir şekilde değişiyor.
One day, something fell from the sky. He wondered why the gods had sent this thing down to the earth.
Filmde Khoisan halkının yaşadığı yere uçaktan düşen o boş kola şişesi aslında her şeyin içini hızla boşaltan, tüketen o modern plastik toplumumuzun bir sembolü. Filmde Rooibos çayından hiç bahsedilmiyor ama ben modern bir içeceği taşıyan bu şişeyle antik bir içecek arasında trajikomik bir bağlantı görüyorum. Çünkü o şişe tesadüfen dokunulmamış olan bu hayatlara ulaşınca ortalığı epeyce bir karıştırıyor. Yerliler böyle bir olayın gerçekleşmesinin sebebini sorgulamaya başlıyorlar. Sonra farklı kullanım şekilleri deniyorlar. Biri parmağını içine sıkıştırıyor, çıkartınca çıkan sesle çocukları eğlendiriyor. Diğeri düğümleri çözmek için onu kullanıyor. Öbürü yılan derisini düzleştiriyor. Sonra müzik yapılabileceğini keşfediyorlar. Her gün onun için yeni bir kullanım şekli icat ediyorlar. Fakat problem şu, ellerinde sadece bir tek şişe var. Yani hayatlarında ilk kez paylaşılamayan bir şeyle karşı karşıya geliyorlar. Ve nedense birden herkesin ona ihtiyacı olmaya başlıyor. Önceden onlara gerekmeyen bir şey artık bir ihtiyaç haline geliyor. Kabile içinde daha önce hiç hissetmedikleri yeni duygular oluşuyor. Sahiplenme hissi, paylaşmama isteği ve sonrasında öfke, kıskançlık, nefret ve şiddet. Gerçek hayattaysa, filmin dışında gerçekten o toplulukların yaşadığı yerlerde bir de neredeyse bunun tam tersi bir durum oluşuyor. Bu insanların yaşadığı toprakların birkaç yüz kilometre ötesinde Afrika'nın en modern kentlerinden biri olan Cape Town var. Bundan yaklaşık yüz yüz elli yıl kadar önce tüm dünyada bir çay modası başlıyor. Hatta biliyorsunuz Türkiye'ye de çay o yıllarda giriyor ve Rize'de yetiştirilmeye başlanıyor. İşte aynı dönemde Güney Afrika'ya da Asya'dan bu içecek ithal edilmeye başlanıyor. Ama ithal edildiği için çok pahalı, herkesin erişebileceği bir içecek değil. Sadece zenginler e, Asya'dan ithal edilen bizim her gün içtiğimiz o çayı içebiliyor. Şehirlerde yaşayıp da gerçek çay içmeye gücü, parası yetmeyenler de bu antik içecek rooibos'u içebileceklerini keşfedi- keşfediyorlar. Ne de olsa aynı renk bir çay bu. Zaten az önce çakma çay dememin sebebi de o. Fakirlerin çayı olarak yaygınlaşmaya başlıyor rooibos. bin dokuz yüz dört yılında Rusya'dan Güney Afrika'ya göçmüş olan bir kişi tarafından ilk kez ticari olarak üretilmeye ve satılmaya başlanıyor. Sonra bin dokuz yüz otuzlu yıllarda tohumunu bulamamaya başlıyorlar. Yani artık ürünü üretemez hale geliyorlar neredeyse. Fakat yine Khoisan kabilesinden yaşlı bir kadın bir gün e, karıncaların bunun tohumlarını taşıdığını fark ediyor ve onları takip ederek E, depolarını buluyor ve oradan sonra tekrar tohumunu elde ediyorlar ve üretilmesine devam ediyorlar. Yani bitkinin nesli neredeyse tükenecekken onu adeta yeniden keşfediyorlar. Yine yerli halkın da yardımıyla ve bugünlere kadar üretilmeye devam ediyor. Fakat endemik olduğu için çok büyük miktarlarda üretilemiyor. Yıllık üretim miktarı beş nokta altı milyar fincan. Yani tüm dünyaya bir fincan ikram etmeye yetecek kadar, yılda bir fincan ikram etmeye yetecek kadar bile değil. O yüzden genelde içinde başka bitkileri de karıştırarak sadece yüzde beş, yüzde üç oranında filan, e, rooibos bırakarak satıyorlar. Ben bulabilirsem eğer sadesini içmeyi tercih ediyorum. Bazen içine biraz limon da katıyorum ama genelde vanilyayla karıştırılmış şekilde satılıyor. O şekilde bulunabiliyor piyasada. Sağlığa da pek çok faydası olduğu söyleniyor. Ben konuyla ilgili yapılmış e, bilimsel araştırmaları öyle çok detaylıca incelediğimi söyleyemem. iki bin dört yılında yapılmış bir araştırma var. E, fareler üzerinde yapılmış ve bazı kanser türlerine karşı koruyucu olduğu söyleniyor. Antioksidan da deniliyor. Ben insanlar üzerindeki etkisini kanıtlayan böyle çok güçlü bulgulara rastlayamadım açıkçası ama içtiğim zaman beni rahatlattığımı bir kişisel deneyim olarak sizlerle paylaşabilirim. Tabii şimdi böyle yaz sıcağında sıcak bir şey içilir mi diye bir soru aklınıza geliyor olabilir. Hani çay harareti alır diye bir söz vardır ya, gerçi onu da normal içtiğimiz sıcak çay değil de hani nehir gibi akan çay, dere vardır ya, e, o güya harareti alıyormuş, aslında sıcak şey harareti alır mıymış canım gibi karşıt görüşler de var. Ama ben şunu söyleyebilirim, gerçekten çayın harareti aldığına dair yapılmış bilimsel bir araştırma var. Kanada'da Ottawa Üniversitesi'nde yapılmış bir araştırmada e, sıcak içeceklerin insan vücudundaki ısıyı düşürdüğü bulunmuş. Çünkü böyle bir içeceği içtiğiniz zaman o anda vücudunuzdan daha sıcak bir şey içinize giriyor ve bu da terleme işlemini hızlandırıyor. Terlemenin miktarı da o sıcaklık artışından daha fazla olduğu için sonuç olarak vücudunuzun ısısı azalmış oluyor. Bu konuda kontrollü bir ortamda bisikletçiler üzerinde bir deneme yapılmış ve elli elli beş derece sıcaklıktaki sıvıyı alan bisikletçilerin vücut ısısının aynı ortamda soğuk içecekler tüketenlere göre daha düşük olduğu bulunmuş. Yani ister çay, kahve ya da ister sıcak ılık bir şeyler için yaz sıcaklarında vücudunuza iyi gelir, onun ısısını düşürür. Eğer bulabilirseniz akşam saatlerinde bir de rooibos içerseniz o da daha rahat uyumanızı sağlar, vücudunuzu rahatlatır. Benim vicdanımı rahatlatan şey ise geçen yıl Güney Afrika tarafından alınan bir karar. Buna göre rooibos gelirlerinin bir kısmı geleneksel bilgi vergisi adı altında Khoisan topluluklarına aktarılmaya başlandı.
Geleneksel bilgi vergisi. En azından bu şekilde içimizi de rahatlatırız diye düşündüler herhalde. Sonuçta dünyanın ta ötesinde bir yerlerde yetişen bu bitki de global iklim değişikliği nedeniyle bu bitkiyi keşfeden ve binlerce yıldır tüketmekte olan insanlar da değişiyor. Bir zamanlar dünya üzerindeki en büyük insan topluluğu olan, adeta dünyanın kralları diyebileceğimiz bu insanlar artık neredeyse yok olmak üzere. Ama onların mirasının bir kısmını biz daha yeni yeni keşfediyoruz.